Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere daha önce Zeus efsanesinin, Zeus T T bin efsanesinin define çubuğunun yeni versiyonlusu Amerikan antenli. Özel getirttirdiğimiz derinlik tespitini alabiliyorsunuz kaç metrede olduğunu. Ayrıca haznesi var. İçine ne koyarsanız onu buluyor. Bu şekilde. Mineral kalibrasyon özel karışım dediğimiz kömür minerale gitmemesi için. Bunların hepsi özel. Normal yeni getirttirdiğimiz. Zeus T T bin biliyorsunuz elektronik kutu, mineral kalibrasyon, dört programlı, altın, gold, altın, silver, gümüş, kahve boşluk, water su. Altın konumunu açtığımız zaman sadece altına duyarlıdır. Diğer metallere gitmez. dokuz voltluk pille çalışır. Askı aparatı mevcut. Ayrıca haznesi var. Montajı basit. Soketleri. Kullanma kılavuzu Türkçe. iki sene servis garantili. Bu ürünün tanıtım videosunu yapmadan önce, araç test videosunu yapmadan önce bu ürünü Hedef Dedektör bünyesinde P T T Kargo ile anlaşmamız var. Postacı getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Kutunun içine baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Ayrıca e, N on bir mağazamızda peşin fiyatına taksitle alma imkanınız. Bir de alan tarama burada nokta com sitemizden peşin fiyatına kredi kartına taksitle alma imkanınız mevcuttur. Kargo masrafı her şey dahil bin lira. Hedef Dedektör kırk e, senelik firma. E, Karaköy Elektronikçiler Çarşısı'nda Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç. Telefon numaralarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız müsait. E, WhatsApp'tan da alo diyebilirsiniz. E, şimdi arazi test videosunu yapalım. Altınımız orada. Gold altınımızı açtık. Askı aparatı da mevcut. Şimdi arazi boş arazi. Gördüğünüz gibi normal taramamızı yapıyoruz. Bakın. Herhangi bir başka bir altın tepki varsa onun yönünü verecek ama herhangi bir tepki söz konusu yok. Normal taramayı yapıyor. Direkt altın yönünü verdi. Devam ediyoruz. Yine aynı şekilde altın yönünü verdi. Altın yönünde. Bu bizi bir top sahası düşünün. Altın neredeyse normal metal dedektörün üzerinden geçtiği zaman sinyalleri bu taramasını yapar yapar tam üzerine geldiğinde üç yüz altmış derece nokta atışı.
Derinlik tespitini de alabiliyorsunuz antenlerden. Biraz önce anlattığım gibi antenleri hiç açmadığımız zaman derinlik iki metredir. Gömünün üzerine geldi, cihaz yavaş dönerse bu şekilde anteni bir boğum ileri aldık. Derinlik oldu dört metre. Şayet dört metrede hızlı bir şekilde dönerse demek ki gömü dört metrede. Dönmüyorsa kademe kademe en son boğum on metre. Şimdi gümüş testimizi yapalım. Tuncay Bey gümüşümüzü göstersin. Biz yine aynı şekilde arazide geziyoruz. Gümüş var mı metal? Taramamızı yapıyor. Bakın normal taramayı yaptı. Fazla ilerlediğinde de gümüş bir arkada. Döndük. Normal taramasında aynı. Sağ çapraza geldik. Devam ediyoruz. Yönünü verdi gümüşü. Devam. Gümüşü yönüne kadar üzerine geldiğinde üç yüz altmış derece dönüyor. Bu gümüş testinde de aynı. Altında da testi nasıl yaptık aynı. Boşlukları ve suda da aynı tepkiyi verecek. Hedef dedektör bünyesinde kargo masraf her şeyi dahil özel Amerikan antenlidir. Dünyanın en iyi alan tarama çubuğu olarak size tavsiye edebilirim. Fiyatı bin lira.